Estaizu billah. Ve la terkenu ilellezîne zalemû fetemessekumun nâr. Sadakallahul azim. Kardeşlerim, bozulan fabrika ayarlarımızla birlikte gün geçtikçe özümüzden özenli bir hayata doğru özene özene giderken Müslümanlar olarak da narkozu yemiş, komaya girmiş, fişi çekilecek bir hasta misali gibi gaflet uykusuna doğru kapanan göz kapaklarımızla birlikte günahlarımızın ağırlığını omuzlarımızda, kasavetini ise gönüllerimizde his etmiş olduğumuz bu vakitlerde, bu zamanda Allah Azze ve Celle Rabbimiz, Mevlamız bizi uyarıyor. Kendimize gelebilelim diye, Kelimetullah için, Kur'an için, ezanlar için, mümin ve Müslümanların ayağa kalkabilmesi adına Rabbimiz bize hitap ediyor. Ve la terkenu ilellezine zalemû fetemessekumun nar. Sakın ha diyor Allah Azze ve Celle bizlere. Sakın uyarıyor önlem işaretleriyle. Sakın diyor. O zulm eden insanlar var ya diyor, zalimler. Gözleri dönmüş caniler kardeşlerim. Müslümanların kanlarını dahi iseler doymayacak o mel'un Yahudi milleti adeta Mekke'de ve Medine'de o dönemlerde boy gösterdikleri nifak tohumları, münafıklıklar var ya onlar. Sakın ha diyor, onlara temayül etmeyin diyor Allah Azze ve Celle. Aklınızla, fikrinizle kardeşlerim ya da gönlünüzle sakın onları benimseyecek. Ya onlar da haklı. Asıl onlar bir şeyler yapıyorsa onlar da bir şeyler biliyordur gibi. Sakın böyle bir şey düşünmeyin diyor. Onlara temayül etmeyin diyor. Eğer temayül etseniz diyor, fetemessekumunnar, ateş size yapışır. Bir gün gelir ateş size yapışır kardeşlerim. Ve ardından asla Allah'ın dışında kimse size yardım edemeyecek, etmeyecek. Onlara temayül ederseniz, onların benimsediği ürf adetleri kendi ürf adetiniz gibi benimseseniz, onların mallarını sofralarınıza indirseniz kardeşlerim, Onların önemsediği markaların peşinde koşarsanız kardeşlerim, fetemessekumun nar, ateş bir gün gelir size yapışır diyor. Allah Azze ve Celle onun dışında yardım edemeyeceği hiç kimsenin yevmül kıyamete o günde bizleri yardımsız eylemesin inşallah. Lakin bize şart koşuyor. Eğer siz zalimlere temayül ederseniz diyor Allah, o halde sizi benim azabımdan kim muhafaza edebilir ki diyor. Ben size yardım etmesem kim size yardım edebilir ki diyor Allah Azze ve Celle. Bu vesileyle muhterem kardeşlerim, sadece bugün gündeme geldi diye değil ha, asıl yıllarca yıllarca mazlumlar inim inim inliyordu Gazze'de. Kimse duymuyordu. Filistin'de kimse onları işitmiyordu. Sesleri bir yere gitmiyordu, ulaşmıyordu. Ağlıyorlardı, mazlumlardı, hapishanelerde çürüyorlardı. Ama sadece bu mesele bugünlük mesele değildir. Kaç yıldır böyle devam ederken bugün işte bakın diri diri insanları dahi yakıyorlar dostlar. Evlerinden ediyorlar. Adeta caniler gibi, köpekler gibi leşlere doğru koşan aç kalan köpekler gibi Müslümanların üzerine salıyorlar bunlar. Saldırırken de hiç kimseyi ayırt etmiyorlar kardeşlerim. Bunlar bu gücü nereden aldı? Allah Azze ve Celle Yahudi milletinin mel'uniyeti, kötü niyetlerini bize izah ediyordu Kelam-ı Kadim'de. Kur'an'da müminlere, Müslümanlara beyan ediyordu asıl. Ama biz uyanmadık. Biz bilmiyorduk belki. Kur'an'ı okumadığımız için, manasını bilmediğimiz için sadece Fatiha'da gayril mağdubi aleyhim veleddalin deyip geçiyorduk. Allah'ın gazap ettiği o milletin nasıl bir millet olduğunu bilmiyorduk. Ve bugüne kadar düşmanlarımızı kendimiz besledik. Nasıl? Ülke olarak. Rayonlarda Türkiye'de üretilen ne kadar mal varsa, karşıtı da ne kadar Yahudi malı varsa biz daha çok kimin malını harcıyorduk bugüne kadar? Hangi mallara odaklanmıştık kardeşlerim? Ve ya da öğrenmiş olduğumuz bugüne kadar boykotla alakalı kaç defa markete gidip de ya şu Yahudi malıdır diye almayalım diye bildik kardeşlerim. Bakın Müslüman ülkesi olarak, müminler Müslümanlar olarak bugün ülkemizde dört yüz bin insan ümreye gidiyor. seksen bin insan hacca gidiyor. Camilerde cuma namazı kılan, sohbeti dinleyen yaklaşık kaç milyon insan var. Biz sadece bu kitle dahi Bu özelliği gösterebildik mi kardeşlerim? Böyle bir hassasiyet gösterebildim mi? Ömreye gidip geldikten sonra, cumayı kıldıktan sonra, haccı yaptıktan sonra ne kadar Yahudi milletine karşı uyanık oldu kardeşlerim. Küffara karşı ne kadar şiddetli oldu. Ya hocam insanlar Allah kelam-ı kadimde rahmetli olmamızı, merhametli olmamızı emrediyor. Elbette birbirimize karşı merhametli olacağız. Eşiddâ'u alel küffar. Kafirlere karşı şedid olmamızı Allah istiyor. Sokakta dahi yürürken kafirler geldiğinde ellerini kollarını yürüye yürüye gideceksin onların üzerine. Onlar kaldırımdan aşağı insin. Allah bunu bizden istiyor kardeşlerim. Bu vesileyle bakın böyle bir dönemde muhterem kardeşlerim, mazlumların inim inim inlediği, aç kaldığı, parasız kaldığı, susuz kaldığı öyle bir haldeyiz ki Müslümanlar olarak para gönderemiyoruz oraya ya. Gıda gönderemiyoruz, ulaştıramıyoruz. Ya Rabbi ne günah işledik ki bu kadar aciz bir haldeyiz ya. Ne kadar zalimlerin mallarını tüketmekle onlara güç ve kuvvet vermişiz ki onlar nasıl kuvvetlenmiş ki bugün kendi mallarımızı tüketmekte. Ya hocam bu elbiseyi daha iyi temizliyor. Bir içeceğin içerisinde daha güzel bir tat vardır, onu içmek zorundayım vesaire. Allah biz müminlere şuur ikram eylesin inşallah. Lakin Efendimiz Aleyhisselatu vesselam buyuruyor ki men lem yehtemme bi emril müslimin feleyse minhum. Her kim mümin ve Müslümanların derdiyle dertlenmezse diyor. Müminlerin, Müslümanların derdi senin derdin değilse diyor. Onların ağlaması, onların hüznü, onların kederi seni kederletmiyorsa, seni hüzne sürüklemiyorsa kardeşlerim, feleyse minhum, sen onlardan değilsin diyor. Biz kimlerdeniz kardeşlerim? Bir, bir düşünün ki X bir takım şampiyon oluyor, yer yerinden oynuyor adeta, değil mi? Nice ülkelerde taraftarlar efendim Filistin bayrağını açarken biz ne kadar ne yapabildik? Şampiyon olan bir takım kadar biz sahaya çıkabildik mi kardeşlerim? Gece yürüyüş yapabildik mi dostlar? Kime ne düşüyorsa düşünüp ve arkasından düşünsün ki ben ne yapabildim? İnsanlar bugün evlatlarının cesetlerini gerçek anlamda sokakta toplayıp poşetlere koyarken ellerini ayaklarını, biz marketlere gidip eşyalar envai çeşit yiyecekleri alırken dahi poşete koymuş olduğumuz kendimizi düşünelim. Bir de karşı tarafta diğer bir sınıf kişi var. İki sınıf insan var. Biri evladının cesedini poşetle taşıyor. O mu cenneti hak ediyor? Yoksa envai çeşit böyle bir dönemde hiçbir şey kendisinden eksik bırakmayıp İsrail mallarını poşetlerine dolduran kişi mi cenneti hak ediyor? Allah bu şuuru bize nasip eylesin kardeşlerim. Yüce Rabbim Teala özümüze dönmeyi ikram ve ihsan eylesin inşallah. Amin ya Rabbel alemin. Şöyle bir düşünün.
Şimdiye kadar ki otuz bin insan neredeyse şehit oldu. Allah Azze ve Celle şehadetlerini kabul eylesin. Bedir'de, Uhud'da şehit olanlara komşu eylesin. otuz bin insan şehit olurken onların haklarını düşünen insan hakları diye bir söz var iken ve şimdi de bizim ülkemizde yok efendim köpeklerin haklarını konuşuyoruz değil mi? Ne kadar aciz bir şey. Köpeklere insanlar kadir kıymet verdiği kadar, sahiplendiği kadar inanın Filistin'de ve Gazze'deki Müslümanlara sahiplenmedi kardeşlerim. Köpeklere yemini düşündüğümüz kadar vallahi onların efendim yemeklerini, ekmeklerini düşünmedik. Allah nasıl bizi bağışlayacak kardeşlerim? Hayvan hakları, hayvan hakları, yürüyüş yapanlar, haberlere çıkanlar, köpeklerin peşinde koşan insanlar, orada otuz beş bin insan ölürken hiçbirinden ses çıkmıyor. Niye? Onlar Arap'tır diye. Ama başka bir insan ölseydi acaba öyle olur mu diye. Değil mi? Allah Azze ve Celle müminler kardeştir ayetinin şuuruna varmayı bize nasip eylesin inşallah.